Herkese merhaba, Cihan Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar daha önce bu patik modelimin desenini e, çekmiştim videomda. Bunu tamamladıktan sonra bilek bölümü şu şekilde farklı olduğu için bunu da ayrı bir videoda e, göstermek istedim. Bu şekilde çok güzel oluyor. Yuvarlak, haroşalı bir model oluyor. Hem bilek bölümünü hem de topuk bölümünü göstermek istedim nasıl olduğunu. Şöyle patiğimiz, bilek ve topuk kısmını göstermek istiyorum. Toplam şöyle arka taraftan saydım, taban bölümünden toplam yirmi altı sıra boyunca beyazımızı örmüşüz. yirmi altı sıradan sonra şöyle patiğimi orta bölümüne kadar beyaz iple örüyorum. Şişimde on dört ilmek vardı. Diğer şişlerimde on üç. Şöyle şu ortadaki iki ilmeğimi keseceğim. İki ilmeğimi kestim. Bu şişimde tekrar on üç ilmek oldu. Şu şekilde, pardon, sarı ipimi aldım. Bir düğüm atalım. Sarı olarak devam ediyorum. Bir sıramızı sarı örelim. Sıramızı tamamladık. Tekrar e, sarı olarak sıramı ördüm. Patiğimin e, ön tarafına geldim. Şimdi burada dört ilmeğimizi düz örelim. üç, dört. Tabi örerken baştakini tekrar örmüyorum. İlmeklerimi ters örüyorum. Bu şekilde ter, ters örelim. dört ilmek kalıncaya kadar. Terslerimizi devam ediyoruz. Şöyle sayalım. dört ilmeğim kaldı. dört ilmeğimi düz örüyorum.
dört ilmeği düz ördükten sonra tekrar bütün sıramızı düz olarak örelim. Ee, sol şişimize kadar bu şekilde düz örmeye devam ediyorum. Sıra sonuna geldim. Sıra sonuna geldikten sonra tekrar baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Önceki sırada dört ilmek örmüştük. iki, üç, dört ilmek örmüştük. Bir ilmek daha öreceğiz düz. beş oldu. Tekrar ters öreceğim. Diğer şişimde beş ilmek kalıncaya kadar bu şekilde devam edeceğim. beş ilmeğimiz kalıncaya kadar bu şekilde beş ilmeğim kaldı. beş ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar şöyle ilk sıramız dört, ikinci sıramız beş ilmek düz ördüm. Tekrar aynı şekilde bir sıramızı düz örelim buraya gelinceye kadar. Sıra sonuna kadar gittim. Tekrar aynı şekilde haroşa öreceğim. Diğer sıramda beş örmüştüm. Şimdiki sıramda altı ilmeğimi düz öreceğim. İlkinde dört, ikincisinde beş, şimdikinde altı ilmek haroşa örüyorum. Her sırada e, düz sıramda bir ilmeğimi fazla örüyorum arkadaşlar. Tekrar ters örelim. Bu şekilde terslerimi ördüm. altı ilmeğimi kalıncaya kadar altı ilmeğimi bu sefer düz örüyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Toplam on bir ilmek oluncaya kadar toplam on bir ilmek oluncaya kadar her sırada genişlememizi yapıyoruz arkadaşlar. on bir sıramız ördükten sonra şöyle genişlememiz Olduktan sonra duruyoruz. Genişlemeyi örmüyoruz arkadaşlar. Artık bundan sonra düz olarak devam ediyoruz. Gene örerken on bir ilmek beyaz, diğer e, düz, diğer ilmeklerimin hepsini e, ters olarak tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıramızı ördük. Toplam on dokuz sıra boyunca düz haroşalarımı ördüm. on dokuz sıra boyunca haroşalarımı ördükten sonra şimdilik topuk bölümüne geldik. Kenarı tamamlandı. on bir sıramı ördüm. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on dokuz ilmeğimi ördüm. yirmi ve yirmi iki, yirmi, yirmi ve yirmi birinci ilmeğimi, iki ilmeğimi bir aldım. Tekrar dönüyorum. Terslerimi ters örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ilmeğimi ördüm ters. Diğer on bir ilmeğimi de örüyorum. Tekrar sıramın başına döndüm. Aynı şekilde ilmeklerimi örüyorum. on dokuz ilmeğimi ördüm. Tekrar yirmi ve yirmi birinci ilmeğimi bir alıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Birkaç sıramızı örelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde birkaç sıramı ördüm. Gördüğünüz gibi topuk şeklini aldım. Toplam sayılarımız aynı oluncaya kadar örmeye devam ediyorum. Tekrar ilmeğimi keseceğim. on dokuz ilmeğimi öreyim önce.
Şöyle kesme ilmeğim, diğer şişimdeki bir ilmeği beraber alıyorum. yirmi ve yirmi birinci ilmeğimi ördüm. <clears throat> Tekrar terslerimi ters, düzlerimizi düz örelim. Toplamda aynı şekilde bu şişimde de çifter çifter sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ilmeğimiz var. Diğer şişimize de bakalım. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ilmeğimiz var. Bir ilmeğimizi daha e, öreceğiz. Çünkü bir tek kaldı orada. O ilmeğimizi de örelim. Tekrar yirmi ve yirmi birinci ilmeğimi örüyorum. Aynı şekilde terslerimi ters, düzlerimizi düz, düz örelim. Sıra sonuna gittik. İki şişimizde de ilmeklerimiz eşit oldu. Şöyle çevirelim. Baştaki bana doğru gelen şişimden bir ilmek, öndeki şiş ilmeğe şişimden bir ilmek, iki ilmeğimizi bir alıyorum. İki ilmeğimi bıraktım. Tekrar aynı şekilde iki ilmeğimi bir alıyorum.
İlmeklerimi bıraktım. Tekrar aynı şekilde bu kesim ilmeğimiz oluyor. İki ilmeğimizi bir alalım. Önce düzeltelim ilmeğimizi. Bu şekilde ilmeklerimizi keselim. Sıra sonuna kadar bu şekilde gidelim. Bu şekilde sıra sonuna kadar gittim arkadaşlar. Bu şekilde kapatmamızı ördük. Tekrar patiğimizi çevirelim. Sonra bu kötü görünen yerleri düzelteceğim. Bu şekilde patiğimizi ördük. Diğer teki de bu oluyor arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yapacak olan arkadaşlarımın ellerine sağlık diyorum.